Mezopotamya Ajansı'nın üçüncü kuruluş yıl dönümünde e, özgür bir e, dünyada, özgür bir ülkede daha özgür görevler ve yayınlar yapmasını temenni ediyorum. Ülkemizde özellikle basının e, üzerindeki yoğun baskıların, engellemelerin e, olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz e, ve bütün bu şartlar altında e, halka tüm gerçekliğiyle doğruları ulaştırmaya çalışan Mezopotamya Ajansı'nın emeği karşısında saygıyla eğilmek isterim. Ee, gerçek anlamda gazetecilik, gerçek anlamda yayıncılık Mezopotamya Ajansı'nın sergilemiş olduğu tavırdır ve dik duruştur. Ee, önümüzdeki dönemler açısından da e, bütün e, yayınların, ajansların e, Mezopotamya Ajansı'nı örnek almasını e, yürekten temenni ediyorum. Çünkü gerçek bir yayıncılık, gerçek bir gazetecilik ve basın e, örneğini sergiliyorlar. Tüm çalışanlarıyla, tüm yayıncılarıyla, ajansıyla birlikte herkese başarılar, uzun e, ömürler, uzun yıllar diliyorum. Teşekkürler.